Video nasıl çekiliyordu lan? Merhaba e, şey e, Han kanal izleyicileri, bugün
Gerçekten.
Fortnite Cadılar Bayramı güncellemesi gelmiş. Biz de ekipçe sen sen shut up lan kadın düşmanı.
Shut up, shut up, shut up. Shut up.
Allah Allah. Cadılar Bayramı gelmiş, her zaman olduğu gibi biz de e, çekiyor.
Bir de evet, yine konuşamıyor.
Ç Tütü zaten aa, konuşamıyor. Bu videoya özel, bu video özel götüme aç o şey o son o yüz bin
on beş. Oğlum en son bunu dediğinde
Canı ya. Kapat şunu ya.
Bu videoya özel testere alıyorum.
Ya bir kes ya.
Sen kes ya ananı.
Deli.
İşte
Keşke öyle
ne zaman
saygı yok, saygı.
kes, keşke öyle girseydin ya, keşke öyle girseydin.
Saygı yok. Hiç babalarına saygıları yok.
o zaman
Evet arkadaşlar, ben de bu Cadılar Bayramı'na özel Billie alıyorum.
birisi anime, birisi
Billie Eilish değil tabii ki de ama.
ne? Evet.
Aldım.
Oh yeah.
Testler alıyor. Arkadan çok kötü gözüken skin alıyor.
Gibi kapattım.
Bak size çok şaşır <laughs> şaşıracağınız bir şey göstereceğim. Bak. Tamam.
Evet. Hayırlı olsun.
Oo. <laughs>
Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tăng tăng tình tăng tình tình tình.
Çok güzel.
Ve
Öyle ama.
Oğlum ne? Ay.
<laughs>
Alamıyorum. O yüzden elli papelim yetmiyor almaya.
tüh, çok çok üzüldüm.
elli papel. elli.
Osura osura. <laughs> Sus.
İsmail Bora'ya gel.
Bora'ya mı? Çok ilginç bir yer gelmiş. Ee, çatlak çiftlik aynı e, pişin anasının amı.
Galiba.
Evet arkadaşlar, şu anda yeni yere atladık.
Seni
İnsanları bu arada, insanları mı? Sana patlatmaya geldik şu anda.
insan değil. Uy, bekçi pompalısı.
Bu adam aynı ben.
Direkt.
Aa, hayır hayır hayır, yanlışlıkla çağırdım lan, hayır.
Ölme.
Oğlum vurunca açılıyor muymuş buram?
<laughs> Ölme oğlum, bekle.
Lan buradan. Kürt, Allah'ın Kürdü.
Tam bombili buldum.
Öldüm.
Yokmuş.
Oğlum arkadaki mi?
Kim ölüyor ne oluyor?
Ah of be.
Konuşma.
Kaç. Yardım edin.
Ne?
Kim ölüyor kim? Kim ölüyor?
Testere beni. Test, testere beni pompalıyor.
Ne dedin ya? Ee, şaka yapıyorum.
Ne diyorsun?
İsmail şizofren misin?
Geldim.
Aa, harbi geliyormuş bu arada.
Ne şizofreni amına koyayım. Biraz çalışkan lan ne oluyor, siz mal mısınız amına koyayım?
Aa, öldüm la.
Evet, mal takım arkadaşlarımı.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ya bir hareket etme. Kalmış zaten.
Bombili bu hasar vermiyor mu bombili?
Lan öl! Böyle bir mücadele gelmiş.
Bende var ama vermiyorum.
Evet, oyun oynamak istiyorum abim. Ne iş lan bu?
Sen ışınlanıyorsun İsmail ha. Işınlanma var sende. Şu an ışınlanıyorsun.
Nasıl ışınlanıyor mu? Bence senin pingin var ve sen ışınlanıyormuşsun gibi
Bayağı.
Evet.
gözüküyor. Aptal pişik arkadaşlar.
Hayır.
Yoruma bir aptal pişik yazabilir miyiz?
Kes.
M M M M.
Bir şey gel buraya göstereyim nasıl yapıldığını gel.
Ucube dansları yapıyor. Ya Kürt pişik.
Gel göstereyim.
Göt pişik, göt pişik, göt pişik.
<laughs> Cemo ne? Abisi mi?
Aa yo, ben şey sandım.
Derken burada kaç kişi var?
Aa.
Şey, bir şey sen olduk.
Ve
O beni kabul etti.
Ne?
Boş ver.
ve bunu öldürünce arkadaşlar
Oy ne güzel çaldım.
bak gülme sesleri geliyor.
Gürkan karımı niye
Ha. Çalamadın mı?
Çalamadın ama bir de gülüyor. Büyük buzulda bir adam var, onu öldürmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Deseydim. Ya Tütü niye konuşmuyor ya?
Şey, aa evet arkadaşlar bu videoya bu arada on beş evet arkadaşlar bu video on beş like kesmişin yaşadığı şehir söylüyoruz.
İsmail eskiden
Yani Ankara.
bu arada o bir şey demedim.
Arkadaşlar biriniz Tütün'ün Tütü, evet Tütün'ün kartını
Öyle olsun, kartımı almayın, evet öyle olsun. Satacaklar size,
Aa doğru.
almaya gitseniz
satacaklar size.
La oğlum harbi
oğlum biriniz.
Satacaklar
bu arada.
Oo sekiz yüz metre var.
size. sekiz kişi sıktı ya bana, öldüm ama.
Tütücüğüm niye konuşmuyorsun?
Ne?
Sen sor diye.
Niye konuşmuyorsun?
Ah ananıyım.
Şöyle gördüğünüz gibi Allah kahretsin.
Ne boş verin oğlum.
Şunu şey çıkar, ayakkabı çıkarma la şuradan.
Aa lan adam ölmüş am koyayım. Doktor Disrespect'le ne zaman video? Ne?
Adam vuramıyor ki Tütü, alırım ben bunu.
Ama
Lan!
Lan burada değil herhalde.
birkaç kişiler. He?
Harbi mi ya?
O
Adam vuramıyor ki Tütü, alırım ben bunu. Mal kazanırsak, tamamlarsak Venom verecek bize.
Saat kaçta ki?
Herkesin kazanır. Sanki ooo ananı bacını. Yapma, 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 yapma bunu.
çok iyi oyun.
İsmail bu adam ikimizi de öldürdü bu arada.
O o rap hile bu arada.
Bu adam alır seni ki. Aimbotu var lan.
Ya harbi öldüm ya.
Öldüm öldüm.
Bu adam çok iyi oynuyor.
Sikerim böyle oyunu bak.
Tütü'yü de öldürdü beni de. Hayır. İsmail'e bak hemen. Beyler ya niye bu adamlar bu adam?
Lara Croft. Öldüm.
Öldüm öldüm.
Testere var.
Ben de öldüm.
Ben de öldüm.
Testere var İsmail.
Kurtar beni, beni kurtar.
Ben de skor.
Testereyi alıyorlar.
Ananın am-
Oyunun başından beri bir dakika.
İti Albert Einstein ya.
Oyunun başından beri bunlar öldürüyor bizi.
Aaaa!
<laughs> Lan.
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 Gerçek hayatta Minecraft penceresi var ama.
Lan.
Oh my god, gerçekten inanılmaz bir şey. Şey.
Pringles tasarımlı otobüs durağı da varmış.
Oğlum Tuti sen bana alacaktın ne?
Oo. Bak sen bana e, Nissan Skyline hediye edeceğim. Ben de sana iki bin dört yüz papel değerindeki
Aynen bak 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 bak, bak görmüyorsun ama bak hareket bak şey hediye ettim.
ya aynı aynı
Bu ne lan, şak dansı almış herif. Aa aa bedava taç buldum lan S.
Sen bu build'i görüyor musun? Bu build'i görüyor musun?
ne lan? Ben neredesin?
Neredesin pişik?
Nerede la bu?
Oo, Kürt pişik build diyorum.
Kürt buldi. Şaka yapıyorum.
Sen bir şey diyeceğim, ayıp olur mu neyse.
Evet.
Şaka yap.
Berk Kalfa'nın bir tane videosu vardı. Evinize Kratos girerse ne
Aa ben.
Böyle çalarım, çalamadım.
yapabilir?
Ben.
Ne ne?
O videoyu ben çektim.
<laughs> Biraz şey, bu
<laughs>
Evet ben.
hep Jason'la Michael şeyi V S attırıyor ya Michael'la Jason'a.
Çaki Çakar, Çaki Çakar
Michael
Hayır oğlum.
Samara.
Myers'ın evini basıyor çekiç çakarla falan.
<laughs>
Evet oğlum yok. Michael'la
İşkencenin oranı.
Merhaba arkadaşlar, ben Çaki Çakar, Samara Morgan ise tam bir kaşar.
Oğlum Furkan nerede lan?
Beni bulamazsınız.
Oğlum Furkan nerede?
Aa, bence bu.
Nerede lan Furkan?
Değilmiş.
Aa şu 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 kır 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 şunu.
Bu?
Lan nerede?
Bu la bu bu la bu bu.
Oo, bu mu?
Nerede? Burada burada burada. Lan nerede?
Oğlum nerede ya?
Gece işte aynaya bakarak otuz şey.
O otuz bir.
Bloody Mary.
Ne? Tamam, kayıt aldım ben buraları.
Bloody.
Aa!
Ne oldu oğlum?
Furkan drift hak.
İsmail ne?
Pişik götten yiyor bu arada.
Öldüm, bittim, bittim.
Lan benim pompalım yokmuş.
Oğlum ne yapıyor lan bu herif?
Alex Aydon çarpı senin ananı var ya.
Bu adam iyi ya, uzaktaki sıkmış.
Oh man, give me that crown.
Evet ya Tuti harbi.
Testereli biri var.
Oha.
Damn. Kardeşim sil oyunu, sil oyunu.
Testere vs testere ya.
Bu testereyi alacağım.
Tütü nerede? Tütü nerede?
Aldı
Ya çekil amına
Aldım Tuti'nin
beni, aldı.
koydum.
kartını.
Furkan aldı beni.
Ya çekil şuradan.
<laughs> Nasıl attı lan onu?
Eğer
Pişik, ben ben pişiğin buradan karısını
neredesin Tuti, neredesin?
Yo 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 yapamazsın da.
çat çut yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir testere
Kalfa koruması var bana.
Geldim Tuti, geldim.
gelmiş. Şöyle
Gördün mü?
yapıyoruz ve
Allah'ım şimdi geldim.
R ikiye basınca pişiğin anasını ağına sokuyoruz.
Aa, çok şey.
Ne oldu lan?
Oha terbiyesiz.
A F K mı kaldın lan? Ne oldu? Pişik bu
Ya abi.
E, devam et, devam et Furkan, devam et.
testereyi istiyor mu?
Yok.
Yani vermeyecektim
Geldi.
Şey, şu görev.
aslında. Yararımı ye.
Nerede?
Arkadaşlar Tuti götten yiyor.
Gel yanıma gel,
Siz ne
Adam
yanıma gel.
yapıyorsunuz burada?
odasına bak. Adam
Nerede?
Sıkış varsa iki kişi vardı arkadaşlar.
Oğlum, sen gelene kadar bizimkiler öldü amına koyayım.
Allah, ne oluyor lan bana? Bu testereyle vuracağım bunlara.
İsmail ben vurayım lütfen. Versene. Ya lütfen ya ben.
Bilmiyorum. Bot falan kalmamış ki oğlum burada ya.
Ya.
Hepsi ölmüş oğlum.
Oğlum bunlara vurunca da oluyor e, hasar verince.
Yok aga, hepsi ölmüş zaten.
kimmiş lan? Lan gelsene.
Ben de amına koyayım.
Oha. <laughs>
Ya gelsene buraya orospu çocuğu.
Ya ya gelsene buraya.
Aa, yemek yiyordum.
Or ya sattı pişik, sattı amına koyayım, bu ne?
İkisi de öldü, hadi hadi.
Yemek yiyordum oğlum.
Ya boğazında kalsın yemek.
Ya bota severken öldüm ya.
Adam Kaptan Amerika.
Yemek yiyordum.
Ben korkuyorum.
Ananı çocuğu. Ananı çocuğu bak ya.
Ya abi.
Ya belki kanka o botun evini patlatsın ya.
Oğlum biz nasıl öldük lan böyle?
Ya aga.
Koştum öldüremedim ya.
Yok. Yok yok, ben bir daha yani sizle
Beyler ben bu arada
Ha benim benim.
Fortnite Fortnite oynamıyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonu ee, Tuli konuşamıyor.
Ya bu video atma.
Oha.
yok.
Atma.
Kürt Furkan ne diyor?
Arkadaşlar yarın YouTube kanalı açıyorum.
Diyor ki.
Yarın YouTube kanalı açıp seni geçeceğim.
İzleyen.
Göreceğiz.
Evet, kadın düşmanı pişik ne diyor? Orospu pişik. Pişik ne diyor? Amına koydum, söyle artık.
Abi çıkıyorum ben.
O anı var ya. Hı.
Ben de senin ananı var ya bak burada
Ya harbi harbi.
Büyük kavga, büyük kavga, büyük kavga.
bulduğum yerde yok ederim. O kafatasını var ya.
Furkan, Furkan.
PlayStation beşin işlemcisini. Arkadaşlar ben de diyorum ki <sighs> pişiğin amına çakmak istiyorum.